Sevgili yarışseverler, herkese selamun aleyküm. Bugün on altı Ocak iki bin yirmi iki Pazar, Adana programıyla e, yarışseverlere elimizden geldiğince e, doğru bildiklerimizi anlatacağız. Sevgili Mustafa Kaykaç da var yanımda bugün. E, o da
Herkese selamlar. Bol şanslar olsun.
bildiklerini, duyduklarını bize paylaşacak bugün. Beraber bir e, on dakikalık video çekip atacağız YouTube'a. Herkese bol şanslar şimdiden. Şimdi e, günün birinci ayağına geçtiğimizde şartlı dört bir yarış. dört yaşlı Arapların e, bir arada olduğu bir yarış. Ben burada başta iki nolu Oğlum Giray'ı önermek istiyorum yarış severlere. Bu atın bugün Muhammed Özdemir idaresiyle iyi bir yarış koşacağını tahmin ediyorum. Rakip olarak da beş nolu Çınartay'ı önereceğim yarış severlere. Bu atta e, dilbağı aksesuarı eklendi bu ata. Bugün farklı bir yarış bekliyorum. Sürpriz atım da yedi nolu Keskin Tay. Yani benim buradaki e, ilk üç atım iki, beş, yedi. Mustafa sana.
Ben de yarışın gidişatına baktığımızda Şenati'yi çok rahatsız edecek bir isim yok. Yani Şenati'nin ben bugün e, Aziz Akdemir idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Rakibinin de önce altı, sonra e, Şehmus abinin de dediği gibi beş numara Çınartay'dan etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra e, ilave etmek isteyen varsa koşuya, çünkü koşu çok da kolay görünen bir koşu değil. İlave etmek isteyen dostlarımız varsa ilave edebilir ama üç, altı, beş bende öncelikli olan isimler.
Sevgili Mustafa'dan da üç, altı, beş geldi. Günün ikinci ayağına geçtiğimizde günün ikinci ayağında ee, biraz ters bir yarış. E, Maydan dişlere ait bir yarış. E, gerçekten zor bir yarış. Ben burada başta beş numara, beş nolu Ihlamur Çiçeği'ni önermek istiyorum. Bu arada da Velat Demir çok formda. E, sonra bir nolu Tatvan İncisi. Son olarak da yedi nolu Kızıl Geyik. Benim ilk üç atım bunlar. Sevgili Mustafa'dan bakalım ne gelecek.
Valla ben e, dün akşam çıktığım programda da söyledim. Ben Ihlamur Çiçeği'nden çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Ufak ekonomik oynayanlar e, banko bırakabilir. Çünkü son yarışında viraj üstünde ikinciliğe girdiği anda çok ciddi faul yiyip Safkan bir anda sekizinciliğe kadar düştü. Ki o günde yarışa bir kırk üç yaptı. Bu yarıştaki e, diğer koşan safkanların en iyi derecesini çok ciddi faul yapmasına rağmen yedi. Bence o gün bir kırk birin içerisinde koşardı. Gruba baktığımızda bir kırk birin altına düşebilecek bir isim ben göremedim. Ben normal şartlarda kazanmasını bekliyorum. E, alternatif tek öğreniyorum. Ben rakip olarak yedi Kızılgeyik ve on numaralı Suyun Sesi.
Sevgili Mustafa da beş, yedi, on dedi günün ikinci ayağına. Günün üçüncü ayağına geçtiğimizde günün üçüncü ayağında da e, şartlı üç, beş ve yukarı yaşta Arap atlarının bir arada olduğu yarış. Ben burada e, başta yedi nolu Boztepe Bey'i önermek istiyorum. Rakip olarak bir nolu Bayçil. Bu Bayçil'in uzunda eksik koştuğunu düşünüyorum. Kısa mesafede çok başarılı koşacağını düşünüyorum. Rakip, bunlara rakip iki Harun Baba, üç Mezit Haber ve altı Güven Ağa. Benim önereceğim safkanlar bunlar. Sevgili Mustafa burada nedir? Ona bir bakalım.
Valla ben e, günün en zor koşusu burayı görüyorum. Yani burada gelmez diyeceğimiz, e, yani bir gelmez dersek bir on bir numara gelmez deriz ama geri hepsinin şansı var. Ben ilk şanslı ismin ilk defa ekürleri bu kadar iyi gördüm. altı numara Güven Ağa önde boş kalacak gibi görünüyor ama ben ekürsüne yardım amaçlı Kösef'in çok üstüne gideceğine inanıyorum. Bunu yapması halinde de Güldüren Kız'dan bugün e, pilotunu bulan Güldüren Kız'dan iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra eklemek istediğiniz isimler varsa ekleyin ama ekürlersiz kupon yapmayın derim.
Sevgili Mustafa da böyle yorumladı. Günün ee, dördüncü ayağında Halis Kökbudak koşusu. Ben burada ayrımsız üç Victor Wallace, iki King Berkay, dört White Spear ve bir Deli Tahir. Bu bir dört atı ayrımsız tutuyorum. Ee, sevgili Mustafa burada ne der bilmiyorum vallahi, ona da bakacağız.
Şimdi King Berkay'ı üstünde Hışman'ı görüyoruz. Yani King Berkay iyi bir King Berkay'ı normalde bu grup Gökbakırhan kovalar ama yani yalandan kovalar. King Berkay'ın temposu üstüne çıkamaz. İyi bir King Berkay bu koşuyu bitirir ama biliyoruz Safkan'ın bazı sıkıntıları vardı. Bir yarış da gördü. Menderes'le gördüğü yarışta da bir yirmi altı içerisinde yani Spencer gibi bir safkanı resmen yarıştan eden safkandı. İyi bir King Berkay kazanır ama e, riski almayacağım. E, ufak kuponlar için e, tek bırakılabilir ama ben de ayrımsız. Rakip önce üç numara Victor Wallace, bir numara Deli Tahir ve dört numara Vice Spear'de yaz-, yazacağım. E, ama dediğim gibi ekonomik kuponlar iyi bir King Berkay'ı yakalayamazlar mesafeden ötürü.
Günün beşinci ayağına geldiğimizde beşinci ayakta bütün saha bugün üç noru Leon
Evet, Mokaşin.
Mukaş'ını söylüyor. Ee, biz tabi sahadan e, duyumumuz bu ama ben bu yarışta da muhtemelen e, ters atların gelebileceğini düşünüyorum. Sandav'ını tutuyorum Musa Demir idaresinde. Cülük iyi koşacak. Narlıca Güzeli İyi koşacak. Yani ben burayı üç, dört, beş, iki önermek istiyorum. Sevgili Mustafa.
Ben de e, Şehmuz abiye katılıyorum. Sundown'un e, iyi koşmasını bekliyorum ama ilk sırada ben yarışın gidişatından ötürü hepsinden önce liderliği alırsa, çünkü grubun içerisinde bin iki yüzü bir on dört yapabilen kapasitedeki ilk isim iki numaralı Narlıca Güzeli. Daha sonra rakibi dört numaralı Sundown, üç numaralı Line Mocation, bu üç safkan çok etkili yarış koşacaktır. Ama yeri olanlar için son yarışında e, stili gereği koşmadı aslında. Stil dışı koştu. Temperance aslında e, Cüle'ye geçildiği yarışta bu kadar önde liderliği alan bir safkan değildir. Bu safkanların, kaçan safkanların iki, üç ve dördün hemen arkasına konumlanırsa daha sonra e, Mehmet Salih'le iyi koşabilir. Yani iki, dört, üçten sonra altı ve beş.
iki, üç, dörtten sonra altı ve beş dedi sevgili Mustafa Kaykaç. Günün son ayağına geliyoruz. Günün son ayağında ben sevgili yarış severlere bugün e, içimden bu yarışı banko önermek geliyor. Tabi gelir gelmez o da kısmetimize, nasibimize çok ısrarla e, çalıştırıcısı ve bu yağmur yağdığında atlar beş gün çalışmadı. Bu at e, biraz önce sevgili Mustafa ile de asansörde beraber çıktık, idman jokey. Abi ben üç gün çalıştırdım dedi o yağmurlarda bile. Son koşu on bir nolu Tarsus'un gülünü ben banko olarak öneriyorum tüm yarış severlere. E, buradan rakip ikili oynamak isteyen arkadaşlara da bir tane önerim var. Tabi Mustafa bir söylesin tuttu atları, ben sonra onu önereceğim.
Ya ben şimdi dün yayında da sekiz numaralı Momos'un gruptan çok iyi bir safkan olduğunu biliyorum ama işte safkanın bir e, idman eksikliği var mı yok mu onu tam netleştiremedik. Ama iyi bir Momos bence, yani hayatının ilk yarışında bir yirmi beş içerisinde koşup diğer rakipleri hayatı boyunca sekiz on defa koşup bir yirmi beş içerisini görememiş isimler. Momos'un e, iyi bir Momos'un e, biraz daha kendini geliştirdiğinde bir yirmi beş veya bir yirmi dördün sonları yaptığında e, yani o dereceye gerçekleştirirse kolay kazanır. Ama dediğim gibi e, başka yerde atıyorum ikinci ayaktaki beşi veya King Berkay'ı değerlendirmek isteyenler varsa ben de rakip on bir numaralı Tarsus Gülü, e, altı numaralı e, Gülferah ve beş numaralı Gölge ile bu hafta idmanlarında iyi yazılabilir. Ama ben e, sekizi daha tam netleştiremedim. Ama iyi bir sekizin haberini alırsak ben sekizi banko olarak bırakacağım.
Bir de yedili plase söylemek istiyorum tek tek e, yazarsanız. Birinci koşu üç, ikinci koşu iki, e, üçüncü koşu beş, dördüncü koşu yedi, Beşinci koşu üç. Altıncı koşu üç. Son koşu on bir. Yedili plase. Yedi tane de senden bekliyoruz hocam.
Çok çok.
Yedi tane de senden bekliyoruz.
Valla ben e, ilk koşuda biraz ters bir isim bahsedeceğim.
Tamam söyle.
E, bir iki üç birbirine erken girerse ben dört numara Atlas'ımdan iyi bir yarış bekliyorum.
Dört dedin.
dört Atlas'ım, üç Şenatik, beş numara Ihlamur Çiçeği, Ekürler beş numara Güldüren Kız, iki numara King Berkay, iki numara Narlıca Güzeli ve sekiz numara Momos.
Tamam. Tamam. Bütün yarış severlere bol şanslar diliyoruz. Ee, inşallah söylediğimiz atlarda size faydamız olur. Sevgili Mustafa'ya da dönmek istiyorum. Son olarak yarış severlere. Tabi bu arada Mustafa Kaykaç'ın WhatsApp grubu da var. Kendi grubu da var. Ee, takip edin. Çok güzel tahmin verebilen bir kardeşimiz, dostumuz.
Sağ olasın. Öncelikle e, bu oyunun dediğimiz gibi hepimizin yaptığı tahmin, bu oyunun en iyi bileni oyuncunun kendisidir. Takibinizde olan bir isim varsa biz e, safkanları öneriyoruz. İlk önce siz kendi tuttuğunuz isimler, sonra bizim söyleyip de size cazip gelen isimler. Herkese tekrardan bol şanslar.
Biz de bol şanslar diliyoruz. Herkese Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.